Senin Hocan kanalından herkese selam. Ön lisans ve ortaöğretim K P S S'ye girecek arkadaşlar için güncel soru paylaşımlarımız devam ediyor. Gelsin o zaman sorular. iki bin yirmi iki Dünya Kupası ve iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları ile tüm büyük spor organizasyonlarından dört yıl boyunca men edilen ülke aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Kim derken kimi kastetmiş? Dikkat etmemişiz ona. B. Rusya, C. Kuzey Kore, D. Yunanistan, E. İspanya. Dünya Dopingle Mücadele Ajansı yaptığı açıklamalarla Rusya'nın devlet destekli sporcularına doping kullandırması sebebiyle dört yıl boyunca olimpiyat ve dünya şampiyonlarından men edilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız B diyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin kültürel değerlerinin dünya çapında öne çıkarılması amacıyla başlatılan Tema Yıllar Projesi kapsamında iki bin yirmi yılını ne yılı ilan etmiştir dedik. iki bin yirmi yılı teması Antalya'da Patara Antik Kenti seçilmiştir. Dolayısıyla da iki bin yirmi yılı Patara yılı olarak ilan edilmiştir Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından. Başta mantık ve matematik olmak üzere müzik ve felsefe alanlarında önemli çalışmalarda bulunmuş. Talim-ü Sani, Kitab-ı Siyasetil Medeniye, Kitab-ı Sade, El-Risale fi Ehlil Medeniyetil Fadıla gibi önemli eserleri kaleme alan ünlü Türk asıllı İslam felsefecisi kimdir diye sormuş. Cevabımız Farabi olacak. Farabi ile ilgili bilmemiz gereken diğer önemli bilgi ne? Birleşmiş Milletler iki bin yirmi yılını Farabi yılı olarak ilan etmiştir. Gelme ihtimali yüksek bir soru, bunu bilelim. Milli yas ilan etmeye yetkili organ aşağıdakilerden hangisidir demiş. Milli yas. A. Cumhurbaşkanlığı, B. İçişleri Bakanlığı, C. T B M M, D. Meclis Başkanı, E. Dışişleri Bakanlığı. iki bin yirmi Anayasa değişikliğinden önce milli yas ilan etmeye organ, yetkili organ Başbakanlıktı. Fakat iki bin on yedi Anayasa değişikliği sonrası milli yas ilan etmeye yetkili organ Cumhurbaşkanı olmuştur diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği resmi diller arasında yer almaz demiş. A. Arapça, B. Türkçe, C. Fransızca, D. İspanyolca, E. Çince. Maalesef resmi dil arasında Birleşmiş Milletler'in Türkçe yer almamaktadır. Cevabımız B seçeneği. Birleşmiş Milletler'in antlaşmada belirtilen resmi dilleri neydi? Hadi hatırlayalım. Çince, İngilizce, Fransızca, Rusça ve İspanyolcadır. Arapça ise daha sonra konseye dahil olmuştur. Birleşmiş Milletler'in çalışma dili neydi derse, Birleşmiş Milletler'in iki tane çalışma dili vardır. Biri İngilizce, biri Fransızca. Bunu da unutmayalım. Belki bir yerde lazım olur. Gelsin son sorumuz. En bilinen eserleri arasında Eriyen Saatler ve Belleğe Nazmi olan Katalanlı sürrealist ressam aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Picasso, B. Salvador Dali, C. Raffaello, D. Frida Kahlo, E. Goya. Eriyen Saatler ve Belleğe Nazmi kime aittir bu eserler? Salvador Dali'ye diyoruz. Teşekkür ediyorum beğendiğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve motive edici yorumlarda bulunmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle.